Hükümet başından bu yana, ilk günden bu yana Newroz planlaması tartışması yürüttüğümüz ilk günden bu yana provokasyon peşindedir. Bütün derdi kitlelerin, halkın tedirgin olması, Nevroz'da alanlara, meydanlara çıkmaması için provokasyon yapmaktır. Bütün derdi başından beri budur. Bir hükümet, bir devlet provokatör olmuşsa o ülkede hiçbirimizin güvenliği yoktur. Hükümet şu anda yaptığı bu oyunlarla, yaptığı bu kirli, çirkin provokasyonlarla ülkeyi germek dışında, gerilim yaratmak dışında başka bir şey yapmıyor. Bütün bu sorumluluk da AKP hükümetinindir. Nevroz'u yasaklamak, 2012 yılında Newroz üzerinde baskı kurmak, gerilim yaratmak AKP'nin kirli politikalarının bir sonucudur. Herkes tarafından iyi bilinmesi, iyi anlaşılması lazım. Bugüne kadar gerçekleştirdiğimiz hiçbir Nevroz'da bizler gerilimin taraftarı olmadık. Hangi Nevroz'da gerilim yaşanmışsa işte devletin, hükümetin bu şekildeki tavırları nedeniyle yaşanmıştır. Ama bu bizler açısından artık kabul edilemez bir durumdur. Bir halkın Newroz bayramını hangi günde kutlayacağına devlet karar veriyorsa, hükümet karar veriyorsa o hükümetin zihniyeti faşist zihniyettir. Başka bir anlamı yoktur. Kürt halkı kendi dilinde konuşma talep ettiğinde içeri atacaksın. Kendi dilinde savunma yapmak istediğinde reddedip hakaret edeceksin. Kendi kimliğiyle, siyasi anlayışıyla siyaset yapmak isteyecek, içeri atacaksın. Savaş uçaklarıyla bombalayacaksın, parçalayacaksın. Onu protesto eden öğrencileri içeri atacaksın. Bütün bu baskılara, faşizme karşı meydanlara, alanlara çıkmak isteyecek, onu yasaklayacaksın. Yani Kürt halkına AKP'nin biçtiği rol köleliktir, onursuzluktur. Bu nedenle biz bütün halkımıza böylesine kritik bir dönemde kendi onurlu geleceğine, kendi özgür geleceğine sahip çıkma adına artık meydanları doldurma vaktidir diyoruz. Newroz bunun en büyük fırsatıdır. AKP'nin yasağına karşı şimdi evde oturma zamanı değildir. Nevroz'a gelme niyeti olmayanların da artık Nevroz'a gelmek için bir nedeni vardır. Bu baskıyı, bu faşizmi, bu onursuzluk dayatmasını kabul etmediğimizi göstermek için her yerde daha güçlü bir şekilde meydanları, alanları doldurmak dışında hiçbir seçeneğimiz yoktur. Bütün Orta Doğu halklarının, bütün Kuzey Afrika halklarının geleceği belirlenirken burada Türkiye'de yaşayan Kürt halkı bu dönemde sessiz kalırsa 100 yıl daha köle gibi yaşamak zorunda kalacaktır. Bütün hesap budur. O nedenle ben özellikle Amed halkına buradan açık çağrı yapıyorum. Çocuklarımız, torunlarımız bizim çektiğimiz acıları çeksinler istemiyorsak bu gidişatı durdurmak zorundayız.
Ve bizler kendi özgür geleceğimizi, bir halkın kendi kaderini kendi elleriyle belirleme hakkını asla ama asla başkasına teslim etmeyeceğiz. Newroz meydanında olmak işte böylesine geleceğine sahip çıkmaktır. Herkes bu bilinçle, bu duyarlılıkla ne olursa olsun asla ama asla geri adım atmadan bütün baskılara karşı onurlu bir duruşu ve direnişi sergilemek gibi tarihi bir sorumlulukla karşı karşıyadır. Bizler bu tarihi sorumluluğun yerine getirilmesi konusunda bütün seçilmişlerle, bütün yönetici arkadaşlarımızla birlikte halkımızın emrinde, halkımızın hizmetinde olacağız. Halkımızın bize gösterdiği yol bizim için talimattır. Halkımız bu baskılara karşı onurlu direnişi tercih etmiştir. Bizler de onların temsilcileri olarak bu onurlu duruşa, direnişe layık bir politikayı ortaya koyacağız. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Bir kez daha yarından itibaren 21'ine kadar her yerde Newroz meydanlarında herkesi özgürlük halayına davet ediyoruz. El ele, omuz omuza kendi özgür geleceğimizi hep birlikte çizelim diyoruz. Bir kez daha hepimizin Nevroz'u kutlu olsun. Newroz piroz be diyorum. Teşekkür ediyorum hepinize.
Hukuksuz ve gayrimeşru bir karar olarak görüyoruz. Anlam yüklediği bir mücadele, direniş günü olarak kutladığı Nevroz'a yasak getirmek bir halkın iradesine saygısızlığı ifade ediyor. Bu ülkenin başbakanı çıkıp dünyaya demokrasi dersi veriyor. Çıkıp halk iradesine saygı gösterin çağrısında bulunuyor. Fakat milyonlarca bir halkın özgürlük bayramını, direniş bayramını demokratik bir şekilde kutlamasına izin vermiyor. Biz burada bir iyi niyet göremiyoruz. Yapılmak istenen tam bir tahrik ve provokasyondur. 2 gün önce Nevroz'u nasıl bir perspektifle kutlayacağımızı kamuoyuna duyurmuştuk. Bütün bu iyi niyetli çabalarımıza, bütün bu Nevroz'u sorunsuz atlatma temelindeki gayretlerimize verilen yanıt yasaklamadır. Hükümetin bu yaklaşımı tahammülleri zorluyor. Nereye kadar buna sabredeceğiz? Yani biz milyonlara ulaşmış, mücadele eden bir halk gerçekliğinden geliyoruz ve bir milyonlara hitap eden, milyonların desteğini alan BDP'nin oluşturduğu bir organizasyon var. Ankara'dan oturup bu iradeye müdahale ediliyor. Siz karar veremezsiniz diyor. Gerekçe güvenlik gerekçesi.
Aksine yaptıkları bu kararla güvenliği tehdit eder hale getiriyorlar. Biz buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Ne yapılması gerekiyorsa, nasıl davranmamız gerekiyorsa öyle davranacağız. Bizim irademize bu kadar müdahale edilmesine izin vermeyeceğiz. Ve tüm bu tahriklere rağmen, tüm bu provokasyona rağmen bütün çabamız yarın yapacağımız kutlamanın barışçıl, demokratik bir şekilde geçmesi yönünde olacaktır. Ama buradan uyarma gereği de duyuyoruz. Daha fazla tahrik etmeyin. Daha fazla gerginleştirmeyin. Cidden artık bu yaklaşımlar kaldırılabilir olmaktan çıktı. Yani bir yandan operasyonlarla, askeri siyasi operasyonlarla bir faşizm uygulayacaksınız. Baskı, zor, tehdit politikalarını uygulayacaksınız. Bu da yetmiyormuş gibi bir halkın yıllardır kutladığı bir demokratik meşru bir kutlamasına izin vermeyeceksiniz. Gerçekten bütün bu uygulamaların neresinde bir iyi niyet görelim, neresinde bir barışa, kardeşliğe dair bir yaklaşım görelim. Tam aksine hiçbir şekilde iradenizi tanımıyoruz diyorlar. Yok farz ediyorlar. Bütün bunlar bu ülkeyi iyi bir noktaya götürmüyor. Bütün bu uygulamalar bu ülkeyi kaosa götürüyor. Gerginliğe sürüklüyor. Ve ciddi bir şekilde Kürt-Türk kardeşliğini zedeliyor. Yani izlenen politika bütün çabalarımıza rağmen bu ülkeyi iyi bir noktaya götürmüyor. Bunu görüyoruz. Bir kez daha buradan söylemek istiyoruz. Milyonlara ulaşmış ve özgürlüğüne inanmış bir halk gerçekliğini, halk mücadelesini hiçbir güç durduramaz.